Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlere Bim Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünleri inceleyeceğiz. Pijama takımlarından ayakkabılara, masa örtüsünden çift kişilik battaniyelere birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Cook Love, gıda saklama poşeti 12'li 65 lira. Vakumlu erzak kabı 400 ml 16 lira 50 kuruş. Vakumlu erzak kabı 1,2 litre 21 lira 50 kuruş. Vakumlu erzak kabı 2 litre 31 lira 50 kuruş. Happy Life kapaklı silikon buzluk 26 lira 50 kuruş. Oyuncak iş aracı 99 lira. Oyuncak 4x4 araba 59 lira. 3 boyutlu hikaye kitapları 34 lira 50 kuruş. MGS oyuncak süpürge 99 lira. MGS oyuncak polis seti 149 lira. İnkılap aktivite kitapları 24 lira 50 kuruş. Molmo oyuncak motosiklet 59 lira. Martı Çocuk 100 temel eseden seçmeler hikaye kitapları 8 lira 50 kuruş. MGS meyve kesme oyunu 89 lira. Barbie manyetik kıyafet giydirme oyunu 89 lira. Tetris kutu oyunu 169 lira. 54 ve 74 parçalık ikili puzzle 49 lira. D-Toy eğitici buzdolabı magnetleri 32 lira 50 kuruş. Uçar oyuncak, oyuncak kamyon 129 lira. Saklama kutulu blok seti 72 parça 89 lira. Renkli balonlar 17 lira 50 kuruş. Pijama takımı kadın 219 lira. Pijama takımı erkek 219 lira. Çocuk spor ayakkabı kız erkek 259 lira. Letoon ayakkabı kadın 369 lira. Eşofman altı kadın 99 lira. Eşofman altı erkek 99 lira. Naturalove simli küçük boy sepet 65 lira. Naturalove simli peçetelik 7 lira 50 kuruş. Naturalove simli bardak altlığı 15 lira 50 kuruş. Naturalove simli Amerikan servis 65 lira. Kol çantası 149 lira. Havlu saç bonsi 39 lira 50 kuruş. Elektrikli çift kişilik battaniye 299 lira. Çift kişilik battaniye 365 lira. Baskılı masa örtüsü 79 lira. Baskılı minder 44 lira 50 kuruş.
Babyco bebek nevresim seti 169 lira. Babyco bebek penye lastikli çarşaf 85 lira. We cam biberon seti 119 lira. We antikolik akıtmaz bardak 89 lira. We mini cam alıştırma bardağı 44 lira 50 kuruş. Bepsi anne sütü saklama poşeti 29 lira 50 kuruş. Bepsi göğüs pedi 49 lira 50 kuruş. Babyco ağız mendili 25 lira 50 kuruş. Babyco baskılı dolgulu kırlent 39 lira 50 kuruş. Babyco tekli bebek body 3 6 9 12 ay 42 lira 50 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.